Hocam bütün ilişkilerde terk ediliyorum. Herkes beni terk ediyor. Neden bunlar benim başıma geliyor? Hep zaten söylüyorum. Ben aslında bunları biliyorum. Benim başıma gelecekleri de biliyorum ve her seferinde bildiğim şey gerçek oluyor. Bildiğin şey ne? Bir ilişkiye başlarken bu kesin beni terk edecek diyorsun ve o kişi seni gerçekten de terk ediyor. Bunları bilmek bir kehanet mi? Sen bir kahin misin? Yoksa kendini gerçekleştiren bir kehanet mi var? Buradaki gizli sır nedir değerli arkadaşlar? Psikolojiyle alakası var mı? Evrene gönderdiğimiz enerjiyle ilgili mi? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim sizlere. Evet, birçok kişi kendisinin bazı şeyleri önceden bilebileceğini söyler. Der ki ya hocam benim içime doğuyor. Gerçekten de ben ne desem o oluyor diyor. Şimdi altıncı his diye bir şey sanıyorum var. Çünkü insanlar bazı hissiyatları önceden hissediyorlar. Diyorlar ki işte kötü bir şey olacak hissediyorum. Şöyle olacak hissediyorum. Birinin başına bir şey geldi hissediyorum. İyi bir şey olacak hissediyorum. Para gelecek hissediyorum. Para gidecek hissediyorum gibi bazı söylemlerde bulunabiliyorlar. Bunların bir kısmı da gerçekten doğru çıkıyor. Hani olasılık olarak bakarsanız hani para gelecek veya gidecek dediğiniz zaman yüzde elli yüzde elli olasılık var diyelim ki sizin içinize doğan şeyin yüzde elli ol-, olma ihtimali zaten var anlamına geliyor. Olmadığında belki unutuyorsunuz, olduğunda da belki ha bak ben içime doğmuştu diyor da olabilirsiniz. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Ben diğer ihtimali yok etmiyorum. Yani gerçekten de içime doğmuş olabilir. Çünkü ben bunu kendi ailemde de yaşıyorum. Yani bir bakıyorum bir yakınım diyor ki arıyor telefonla ya Hakan sizde bir şey mi var diyor. Gerçekten de o sırada başımıza bir şey gelmiş olabiliyor ve o insanın içine doğmuş olabiliyor. Bunlar okey. Ama bugün bahsedeceğim şey bunların dışında bizim kontrol edebileceğimiz şeylerle ilgili. En başta söylediğim şeye dönüyorum. Ee, bir tane danışanım diyor ki hocam ne zaman bir ilişkiye başlasam her zaman ben biliyorum ki mesela diyelim bir erkekle görüşmeye başladım, bir hanımefendi için söylüyorum. Bir erkekle görüşmeye başladım ve hemen anlıyorum ki o kişi beni terk edecek. Anlıyorum bunu hocam ben diyor. Ve gerçekten anladığı şey beşinci, altıncı, yedinci defa belki başına geliyor. İşte diyor ki bak ben biliyorum zaten. Belli bir zaman sonra da belki bir genelleme yaparak ya bütün erkekler böyle zaten. Hiçbir tanesi düzgün değil. Hepsi hemen terk eder. Hepsi zaten böyle diye bir genellemeye de gidebiliyor. Peki bunlar ne kadar doğru arkadaşlar? Gerçekten böyle bir şey var mı? Doğruluk payı ne kadar? Gerçekten bu hanımefendi doğru mu söylüyor? Erkekler bütün hepsi aynı mı? Hepsi terk eder mi? Şimdi en baştan başlayalım. Burada bir mekanizma hayata geçiriyoruz. İnsanlar birbirleriyle diyalog geçtikleri zaman aralarında bir durum ortaya çıkar.
Alan teorisi diye bir teori var e, psikolojide, en güncel teorilerden bir tanesi. Diyor ki iki insan bir araya geldiği zaman, üç insan, beş insan, on insan bir araya geldiği zaman aralarında bir alan oluşur. Yani diyelim ki ben sizinle şu anda iki kişilik bir alandayım. Yanınıza anneniz geldi, arkadaşınız geldi, sevgiliniz geldi, kim geldiyse geldi. Yanınıza üçüncü bir kişi geldiği zaman izlediğiniz şeyden belki gurur duyup aha gel sen de bak diyebilirsiniz. Veya işte psikolojiyle ilgili bir şey izlediğinizde o kişiye göstermek istemiyor olabilirsiniz. E, kapatmayı tercih edebilirsiniz. Bakın bir durum ortaya çıktı. Yani bir alan ortaya çıktı. iki, üç, beş kişilik durumlarda ve bu alanın içerisindeki davranışlarımız değişiyor. Yani siz başı, tek başınıza başka birisi olabiliyorsunuz. İkinci bir kişi girdiği zaman o ikinci kişinin kimliği, alanı devreye giriyor ve alanlar birbirimizin etkileşimini etkiliyor. İşte bu alanları aslında farkına ol-, varmadan çoğu zaman kendimiz belirliyoruz ne olduğunu. Diyelim ki e, az önceki hanımefendiye geri dönüyorum. Diyor ki beni kesin terk edecek. Şimdi bakıyorsunuz ilişkiye, bir inceliyorsunuz ilişkide neler olmuş diye. Adam gerçekten niye terk etmiş diye bir bakıyorsunuz. Ondan sonra hanımefendinin diyelim ki çok kıskanç olduğunu, sürekli bir kontrolle ilgili bir bozukluğun olduğunu görebiliyorsunuz burada. Sürekli e, terk edilmeye ile ilgili bir düşüncesi olduğu için diyelim ki sevgilisinin sürekli e, sayfalarını karıştırıyor. Sosyal medya hesaplarına bakıyor. Bu kim? Bu ne yaptı? Bu niye böyle yaptı? Mesajlar geliyor. Bu senin iş arkadaşın değil mi? Bu niye işte bey yazmak yerine sana direkt isminle hitap etmiş diyor. Ve adamı sağdan soldan oradan buradan darlıyor. Adam da artık diyor ki yeter diyor. Yani beni bu kadar darladığın için sevmesine rağmen bırakıyor. Çünkü bunun erkek cephesinden de dinliyorum. Erkek de bunu söylüyor. Bunu erkek kadın olarak ayırmayalım. Tam tersi de olabiliyor. Yani erkek kadını darlayıp kadın da bundan dolayı da terk etmiş olabiliyor. Yani işin özünde ne var biliyor musunuz? İşin özünde siz bir kehanette bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki bu beni kesinlikle terk eder diyorsunuz. Ve o kişiyle aranızda oluşan alanı, etkileşimi siz belirlemeye başlıyorsunuz. Çünkü terk eder diye baktığınız insana terk etmesin diye üzerine baskı yapmaya başlıyorsunuz. Onu darlamaya başlıyorsunuz. Onu böyle sağdan soldan sıkıştırmaya başlıyorsunuz. Ve belki de gerçekten bu alanda güzel şeyler olması gerekirken siz onu darladığınız için bu sefer işler kötü gitmeye başlıyor. Ve bir bakıyorsunuz ki gerçekten artık karşı taraftaki partneriniz sizden bıkmaya başlıyor. Yeter artık diyor. Beni bu kadar darlıyorsun, darlıyorsun, yeter diyor. Ve en sonunda sizin kehanetiniz gerçek olmuş oluyor. Peki bu kehaneti siz içine doğduğunuz için, sizin içinize doğduğu için mi oldu? Yoksa siz öyle düşündüğünüz için böyle bir etkileşim mi oluşturdunuz? Galiba bu sorunun cevabı ikincisi değil mi? Siz öngörüde bulunduğunuz, söylediğiniz şeye göre şekillendiniz ve böyle bir etkileşim oluşturdunuz karşı tarafla. Ve bu etkileşimden dolayı da değerli arkadaşlar, burada bu etkileşimin sonuçları meydana gelmeye başlıyor. Sürekli terk ediliyorsanız insanlarda suçu aramayın. Kendinize bir dönüp bakın. Ben ne yapıyorum?
Ben ne yapıyorum da hangi etkileşime giriyorum da insanlar beni terk ediyor. Burada pasif agresif bozukluk videosuna da atıfta bulunalım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz bu anlattıklarımla beraber. Yani şöyle davranıp da tamam hocam anladım zaten hep benim yüzümden, siz de beni suçlayın, zaten ben hiç ilişki yürütemiyorum demeyin lütfen. Pasif agresif videosuna bakın eğer böyle düşündüyseniz şu anda. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Siz sadece bir sistem kuruyorsunuz. Farkına varmadan bu sistemin sonuçlarını yaşamaya devam ediyorsunuz. O sistemin farkına varın sadece. Yani siz değersiz değilsiniz. Siz terk edilecek bir insan değilsiniz. Öyle bir problem yok. Sadece farkına varmadan çocukluk yaşantılarınızdan, duygularınızdan, bugüne kadar biriktirdiklerinizden, şundan bundan fark etmez. Ama sonuçta bir sistem oluşmuş. Bu sistemi siz oluşturdunuz ve bu sistemin sonuçlarını yaşamaya devam ediyorsunuz. Sistemi değiştirmediğiniz sürece aynı sonuçlar devam edecek. Sistemi değiştirin. Mesela deyin ki ben çok mu kıskanç davranıyorum, karşımdaki partnerimi çok mu darlıyorum, ona böyle hayat hakkımı vermiyorum. Bunlara bir bakın. Çünkü bakamıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Size normal geliyor. E zaten bakmalıyım. Aramızda güven bağı varsa zaten ben de bakmalıyım. O da benim telefonuma bakmalı. Bir problem yok diyorsun. Böyle değil. Güven bağı tabii ki olsun. Telefonlarınız açık da olabilir. Kısmen bazen özel hayat diye bir şey de var. O kadar da tamamen belki gizli de olmayabilir. Arada bir yollar genellikle doğrudur. Yani e, partneriniz, ilişkide olduğunuz insan telefonunu sizden kaçırırcasına sürekli kaçırıyorsa burada bir gariplik vardır tabii. Ama e, veya tam tersine e, ben her şeye bakacağım. Lütfen şifreni ver, ben gireceğim, bir saat kurcalayacağım. Burada da biraz paranoya var galiba. İkisinin arasında daha doğal yöntemler olması lazım. Yani burada ayrıntıya girmiyorum. Asıl anlattığım şey şu değerli arkadaşlar. Siz farkına varmadan hayatın içerisinde, ilişkilerimizde, bu e, romantik ilişkilerimiz olabilir, arkadaşlık ilişkilerimiz olabilir, ailevi ilişkilerimiz olabilir. Farkına varmadan bir sistem kuruyorsunuz. Ve bu sistemi kurduğunuz zaman onun sonuçları sizin kurduğunuz şekilde oluyor. Bu kesin terk eder diyorsunuz, terk ediliyorsunuz çünkü sistemi ona göre kuruyorsunuz. Bunlar bana yamuk yapar diyorsunuz, yamuk yapıyorlar çünkü sistemi ona göre kuruyorsunuz. Onlara güvenmeme temelli davranıyorsunuz. Ne yani hocam, hayattan tecrübe kazanmayalım mı? Hayattan tecrübe kazanın. Hatta uyanık olun. Evet, dikkatli olun insanlara karşı. Sizi e, kötülükler yapmasınlar. Okey, sorun yok bununla ilgili. Ama bana kötülük yapılmasın diye siz orada böyle e, çok yanlış davranışlara girmeye başlarsanız o gelip sizi mutlaka bir yerde bulabiliyor. Burada nasıl, hocam peki ne yapabilirim bununla ilgili? Farkındalığınızı geliştirebilirsiniz. Farkındalığı geliştirmenin en etkili yolu etkili geri bildirim almaktan geçer. Yani terk edildiğiniz zaman böyle terk edildim bak yine, yine aynı şeyler, erkekler böyle, kadınlar böyle falan demenize gerek yok.
Sistemi değiştirmek için yakın arkadaşlarınızdan, size gerçekten güvenebileceğiniz insanlarınızdan, eğer böyle birisi yoksa bir psikologdan yardım alın ve onlardan geri bildirim alın. Hani ne, neyi yanlış yapıyor olabilirim? Bazen biz kendimizi göremeyiz. Çoğu zaman kendimizi göremeyiz. Ve bundan dolayı da çevreden geri bildirim alın. Gerçek geri bildirimler. Size gaz veren geri bildirimlerden bahsetmiyorum. Ya bırak zaten o erkek de şöyleydi, iyi ki bıraktım falan. Bazen buna da ihtiyacımız olabilir ama gerçek geri bildirim şudur. Hmm, bu ilişkide evet, yani o erkek partnerinin seninle ilgili bazı ihmalleri olmuş olabilir ama galiba sen de böyle böyle yapıyordun, bundan dolayı da olmuş olabilir dediğinde ben bir şey yapmadım, o böyle yapmasaydı ben öyle yapmazdım savunmalarına girmeyip şöyle deyin. Hmm, ben buna bir bakayım. Gerçekten acaba benden kaynaklanan nedenler olabilir mi? Daha sonraki ilişkilerimde bunlara dikkat edersem daha sağlıklı ilişkiler geliştirebilirim diyebilirsiniz. Evet, ilişkilerimizde kendini gerçekleştiren kehanetler, içimize doğan duygular çoğu zaman aslında bir sistem kurmamıza neden olur ve bu sistemin sonuçlarını yaşarız. Ee, öbür altıncı histen bahsetmiyorum. Altıncı his başka bir şey ama sistem kurduysanız buna dikkat edin. Bunu düzeltebilirsiniz değerli arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.